You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding love. You cut me open and I.
Anne.
Evet, her annenin uğrak yeridir park. Geldik bakalım.
Anne bu ne?
Burayı Hayrettin Karaca Parkı diyor anneciğim. Bu dede için yapılmış bu park. Çocuklar oynayıp o dedeye dua etsin diye. Evet.
Aç bakalım, parkı sana bırakıyorum, tamam mı?
<laughs> İyi günler abi. Çok güzel yürüyüş yapılır burada. Ama işte nasıl geleceğiz? Ay şu parkı seviyorum ya. Temiz, kocaman. Spor mu yapacaksın önce? Hadi bakalım beraber yapalım. Hadi gel sallayayım seni. Buna gel anneciğim. Buraya gel. Bu da ıslakmış. Bunlar da ıslak anneciğim.
Ama
Yuhu.
böyle gidiyor.
Ada bak. Ne izliyor? Bakalım bulabilecek miyiz?
Abi yanlışlıkla buradan çıktı.
Evet. Şunu alacağız Adalina.
Anne.
Bakalım bulabilecek miyiz? Gel.
Geçen abi, az önce abi yanlış yerden geçti.
Aa, öyle mi oldu?
Hı?
Hadi geç bakalım.
Anne be.
Gel. Isındın mı? Bakalım. Burada var mıymış?
Anne. Sanki kokuyor kim bu market?
Şurada var ama Golden Rose'un
Benim ev gibi kokuyor. Oh, ay şundan da alabiliriz.
makyaj ürünleri. Yok annem, o değil. Burası var mı?
<laughs> Enteresan bir şey.
Aa, bizdeki bardaklardan.
Şuna bakalım.
Anneciğim dokunma, gel bakayım.
Enteresan bir şey.
Evet. Bu tarafta yok. Bir de bu tarafa bakalım. Bura hep oyuncak.
Anne dikkat et. Anne bu ne?
Burada oyuncaklar var.
Robot yapma oyunu mu?
Galiba anneciğim, bilmiyorum. Adayla oyuncak almayacağız çünkü yeteri kadar aldık bu aralar.
Anne, benim robotum gibi geçen bozulmuştu ya.
Evet, ondan aynısı.
İçine gitti. Annesine benziyor.
Aslında iyi oluyor. 119. Aslında güzel. 169. 89. Adayla bak. <laughs> Kapı süsü. Çok tatlısın.
Ay bak şuna.
Evet, panda şeklinde. Yani panda deseni var, doğru. Gel bakayım Adalina, bulabilecek miyiz? Bilmiyorum, sticker. Ay şu çok güzel. Bir paket yedim. Hadi gel, bekliyorum.
Geldim.
Biraz da A101 turu.
Hani burada bisiklet var mı?
Sarımsak tozu var mı acaba? Şurada kelepçeli kalıp var mı Adalina, bakalım.
Anne.
Güzele benziyor ama çabuk kırılır bence. Üçlü doğrama tahtası.
Ne gördün?
Şundan.
Ne yapacaksın onu? Ha, bak şunlar güzel Adalina.
Yapmayacağım ki. Oo, şu bardaklar da çok güzelmiş.
Bak yumurta koyma yeri de var. Şöyle.
Ama bu minnacık. Buraya hepsi koyuyorsun. Burası buraya.
Evet arkadaşlar, geldik marketten eve. 5 kat çıktım. <laughs> Yoruldum baya. Takı seti aldık bir tane, böyle çok istedi bunu. Aslında boncuk yani biraz tehlikeli. Yutabilir. Şöyle çok güzel A101'e yemek, yani ne deniyor buna? Tabldot gibi böyle. Çok seviyor Adalina bu tarz tabaklarda yemek yemeyi. Onunki eskimişti bayağı. Şöyle kabak aldım. Süt içmişti. Kakaolu süt. Şöyle bunun için gittim aslında. Flormar'ın concealer'ını almaya. Uygun yani BİM'e uygun gelmişti. Şöyle Kore maskeleri 2 tane. Şöyle bir tane de A101'den ölçü bardağı aldım. Aldıklarım bu kadar da. Bir şey var içinde sanki. Bu ne kız? Asalım bakalım. Aman hiç boş durma. Şimdi hemen geri mesaine devam et yavrucuğum benim. İlaçlarını da koyalım. Rahatınız yerinizde mi? Ha? Evi ele geçirmek üzeresiniz. Arkadaşlar evde çok fazla karınca olmaya başladı. Yani bilmiyorum hani sebebi nedir. Bir anda olmaya başladılar. Hani yoktu. İşte bazı yazılar okudum. Hani işte bereket olabilir. Hani karıncanın geldiği yerde bereket olur. Hani bereket getirir diye. Öyle olarak <laughs> düşünüyorum ben de. İnşallah öyledir. Çünkü pisliğe de temiz olmayan eve de gelirmiş diye. Yani onu kabul etmiyorum ben. <laughs> Tüm gün temizlik yapıyorum yani. Hani öyle bir şey kabul edemem yani, etmiyorum. O yazıyı okumamış gibi davrandım. Bereket olduğuna inanıyorum diye bir şey yapmıyorum ama dün Adalina'yı yemeye çalışıyorlardı. Yani çocuk çığlık attı, ısırmışlar. Oynayacağım diye elini aldı sanırsam. Isırmışlar, ağlıyordu kız yani. Bilmiyorum ama durum kötüye gidiyor yani. Ne olacak bilmiyorum. Öldürmek de istemiyorum yani.
Bereket getirin. Tamam mı? Anneciğim. Söyle anne. Ne yapıyorum anneciğim sence? Tahmin et bakalım. Tut şunu anneciğim. Basmadan ısla. Kapıyı açalım. Şöyle. Kurusun sildiğimiz yerler. Ver bakalım. Sen mi sileceksin? Tamam, birazcık ben yapayım, sonra sana veririm.
Şimdi ben silebilirim.
Hadi yap bakalım.
Ben de
Vlog.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.